Evet, bugün konumuz psikoloji. Konuğumuz Eda Aktürk. Eda Hanım Haliç Üniversitesi mezunu. Birçok kokartı üstünde taşıyan bir öğretim görevlisi aslında. Şöyle ki psikolojik bilim uzmanı, onun ötesinde rehber öğretmen ve aile danışmanı. Eda Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim en büyük sorunumuz çocuklar. Sizin de uzman olduğunuz bir konu. Çocuklarla ilgili annelerin e, özellikle bir dönem tercih ettiği, şu anda da şikayet ettiği bir durum var. Nedir bu derseniz, tabletler ve cep telefonları. Çocuklarımız çok küçük yaşlarda, ikili, üçlü hatta birinci yaşında bile cep telefonuna alışkanlık kazanıyor ve koparmak çok zor oluyor. Ee, ki aile içerisinde kavgalara kadar gidiyor, bağırışmalar, çağrışmalar, çocuk seslerini hep duyuyoruz örneğin restoranlarda, o çekiştiriyor falan.
Evet.
Şimdi sizden e, çok kısa bir e, açıklamayla çocuğumuzu cep telefonundan ve tabletten nasıl kurtarabiliriz? Ya da başka türlü sorayım, çocuğu bu alışkanlıktan kurtarmak zorunlu mu, gerekli mi?
Hı hı. Hımm. İkisi de gerçekten çok kıymetli bir soru. Eee, şöyle ikincisinden başlamak isterim. Yani çocuğu bu alışkanlıktan kurtarmak öncelikle mümkün mü? Hani, eee, bir kere yani şu an, eee, teknoloji çağındayız ve enformasyon aslında çağındayız.
Evet.
Yani çocuğu oradan kopardığımız zaman aslında, eee, şöyle bir sonuç oluyor. Hani, bazen bazı ebeveynler bu konuda çok dikkatli olurken bazı ebeveynler daha rahat olabiliyorlar. O an hani sınır koyamadıkları için çocuğa, sınır koymakta zorlandıkları için telefonu verebiliyorlar. Eee, şimdi bir yandan, eee, ben çocuğum hiç teknolojiyle, hiç ekranla tanışmasın diye böyle bir, eee, mesafe koyduğum zaman bu iki nesil aslında bir araya gelecek. Teknolojiyle yaşayanlar ve hiç yaşamayanlar aslında. Bu da, eee, ciddi bir sıkıntıya yol açacak.
Evet.
Yani tamamen koparmak çok gerçek, gerçekçi de değil ama zararlı boyutlarda sınır koyabiliriz aslında burada. Ve sınır koymanın aslında en önemli, eee, rolü de şu, rol model olmak. Yani, eee, biz yemek masasında ya da sohbet ortamında telefonla çok iştiyak halindeysek, eee, ve çocuğu, yani çocuğumuzdan da ona mesafe koymasını çok beklememiz gerçekçi değil.
Peki efendim, burada hemen araya girip bir şey sormak istiyorum. Çocuğa rol model olmak ne demek? Yani çocuk aynı zamanda bir kaydedici beyne sahip ve bizim yaptığımız her şeyi kaydedip taklit mi ediyor sonra?
Evet, kesinlikle böyle. Yani tutarlı olmadığımız zaman çocuk o tutarsızlığı da hafızaya kaydediyor. Ve bunu da bizi çok bazen sert bir şekilde yüzleştiriyor da. Ama sen de yapıyorsun, o an karşısında kalıyoruz mesela. Orada şey devreye giriyor, otorite devreye giriyor. Ben büyüğüm, sen küçüksün. Bu da çok, e, şey olmuyor, işlevsel olmuyor.
Ezici bir şey olur.
Diyor ki neden? Hani şu anki çocuklar bunu çok sorguluyor. İkimiz eşitiz diyor. Mesela bu geçmişte belki çok işlevseldi. Hani bizim, benim zamanımda ya benden önceki nesilde. Hani aile, anne baba bir şey hayır diyorsa anne baba saygınlığı vardı ama şu anki nesil her şeyi bir arada gördüğü için bunu sorguluyor. Neden sen benden farklı olasın ki diyor.
Peki hocam, bu dizi filmlerde ya da çocuğun izlediği çizgi filmlerde subliminal mesajlar, subliminal mesajlar, bunlar gerçekten var mı?
Hı hı.
Siz bunların yan etkilerini görüyor musunuz?
Tabii ki var ve çok zor aslında korumak. Şöyle, e, hatta çok yakın bir zamanda Turabi'nin bir şarkısı çıktı ve ben çok üzülerek izledim.
Evet.
Çünkü sabahında şöyle bir şey oldu. Burada kendimi açacağım. E, yeğenlerim, hani benim şu an on tane yeğenim var ve <chuckles> <chuckles> Evet.
Bir atölye var yani orada. <laughs> Bir laboratuvar var, bir doğal laboratuvar.
Yani şöyle bir şey, yani şimdi ilk başta bir gördüm ve üzüldüm ve aklıma şu geldi. Zamanında T R T mesela e, Kızılcıklar Oldu şarkısına yayın yasağı getirdi mesela ve o çok aslında hoş bir şarkıdır. Bu şarkı nasıl oluyor da gündeme giriyor? Ben gerçekten çok zorlanıyorum ve çocuklar buna çok kolay ulaşabiliyor. Yani anne baba bazen buna konuyla ilgili sınır koysa da ulaşabiliyorlar. Ee, Ben kendi yeğenimde, yani biraz yaşı biraz da ileri olduğu için onu göz, yani onun izlediğini gözlemledim ve üzüldüm açıkçası ve orada hani belki e, çok şey olmayacak bu konuda ama hani orada üzüldüğümü de bazen farklı bir tepkiyle orada bir ifade ettim. Hem e, oradaki işte ev, evdeki ev halkına da ifade ettim. Yani burada e, bunlar çok etkili ve çocuklara çok böyle kontrolsüz bir şekilde gidiyor. Yani burada birazcık daha oraya devlet kontrolünün de girmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Bir otokontrol mekanizması oluşturmak lazım.
Evet.
Aile içinde de oluşturmak lazım. Tabii burada bir sosyal mesaj da vermek gerekiyor bence.
Evet.
Ee, yani bilmediğimiz, anlamadığımız bir, bir sürü olguyla ve dille yaşamanın getirdiği sıkıntılar bunlar.
Evet.
Ee, o nedenle yürüyoruz. Peki efendim, çocuklarımızı e, bir dönem hakikaten anneler için cep telefonları kurtarıcı olmuştu. Yani çocuğun eline vereyim, o onunla oyalansın, ben de işimi yapayım ya da sohbetime devam edeyim diye.
Hı hı. Hı
Şimdi böyle bir nesil şu anda artık hayatın içinde varlar.
hı.
Bunları nasıl dönüştüreceğiz peki? Yani şimdi orada cep telefonundan etkilendi, tabletten etkilendi. Nasıl dönüştüreceğiz? Nasıl kazanacağız?
Hı hı. Ya öncelikle bence burada hani ebeveynlere şunu yapın, bunu yapın demek bazen ebeveynlere saygısızlık oluyor diye düşünüyorum. Çünkü zaten zorlanıyorlar açıkçası. Zamanın bölümü iş yerinde geçince e, bazen o sabır tükeniyor ve çocuklara o sınır koymakta zorlanıyorlar. Çünkü enerji zaten dağılıyor. Burada en iyi ihtimalle şunu yapabiliriz belki. E, sınır koymak aslında. Tablete ve telefona sınır koymak.
Evet.
Bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi ilk başta ebeveynin zorlandığı nokta şu. Ee, mesela çocuğa diyor ki atıyorum bir saat kullanacaksın ya da yarım saat kullanacaksın, sonra bana vereceksin geri. Şimdi e, çocuklar öncelikle kuralları aslında sınırları severler. Fakat biz de orada bir dimdik duracağız. Şimdi öncelikle çocuk orada e, yani bir çocuk o telefonla ya da tabletle vakit geçirdiği zaman bir mutluluk hormonu salgılıyor zaten. Onu ondan ayrıldığı zaman feryat figan ağlaması çok normal, çünkü keyif aldığı bir nesneden sıkıcı bir nesneye gidiyor aslında.
Evet.
Orada feryat figan ağlamasına katlanacağız.
Bazen ona orada katlanmakta zorlandığımız için tamam tamam sus deyip böyle bir telefonu uzatabiliyoruz.
Teslim olma.
Ya da bir ortamdayız, akraba ortamındayız ya da marketteyiz.
Evet.
Çocuk mesela orada neyi kullanacağını çok iyi biliyor. Orada arkasında durursak o kuralın aslında bir dener, iki dener, üçüncüsünde şefkatli bir şekilde yaklaştığımızda, şefkatli bir sınır koyduğumuzu fark eder ve o kuralı çok iyi bir şekilde benimser ve özümser.
Peki efendim, şimdi şeyden yararlanmak istiyorum. Aile danışmanı kokartınızı bir atalım ortaya.
Hı hı.
Aile içi eğitimin prensipleri ne olmalı?
Hı hı. Bunu biraz daha açabilir misiniz?
Yani e, benim bir Çinli arkadaşım vardı. Bana diyordu ki sürekli, ya sizde eğitim yok, eğitim yok. Bir gün dedim ki, bak dedim, sokaktan geçen on kişiden dokuzu üniversite mezunu. Eğitim, hangi eğitimden bahsediyorsun?
Hı hı.
Dedi ki aile içi eğitim yok.
Hı hı.
Anne babadan çocuk belli prensipleri almıyor, belli eğitimleri almıyor. Ondan dolayı da toplumda e, bir uyumsuzluk ortaya çıkıyor. Bunun temelinde ne olmalı? Yani aile bir çocuğa neyi nasıl öğretmeli?
Hı hı. Ee, yani şöyle bir rol modelden bahsettik. Bir de bu bunları öğretirken tabii ki şunlar da hani e, aslında bazen çocuğa bunu e, anlatarak bazen her şeyi anlatamayız.
Evet.
Gerçekten rol model olma kısmı çok önemli. Kendimizin yapıyor olma kısmı çok önemli. Ee, ve bir olumsuz bir durumda karşılaştı diyelim. İşte akran zorbalığı gibi ya da ben akran zorbalığı kelimesini çok sevmiyorum. Akran nezaketi kelimesini seviyorum ama şu an popüler kelime bu olduğu için söylüyorum.
Hı hı.
Bununla karşılaştığı zaman e, nasıl davranacağı noktasında bizden bir destek alıyor olması gerekiyor. Yani e, öncelikle karşılaştığı zorluğu bir anlamamız gerekiyor ve ona destek olmamız gerekiyor. Ama aile içi eğitim e, derken aslında bu bir kültür, hani bir o, bir o kadar. E, kendimiz, kendi ebeveyn, yani kendi çocukluk sürecimizde, bence en önemli nokta bu. Kendi çocukluk sürecimizde ne kadar zorlandıysak aslında bunu yansıtabiliyoruz. O zorlanmalarımızla baş ettiğimiz zaman, profesyonel destek aldığımız zaman e, yeterince iyi ebeveynliğimizi de ortaya koyuyoruz. Çünkü bazen şöyle bir şey oluyor çocuklar, yani ebeveynlerde kendi zorlandığı konuyu çocuğunda da yaşayabiliyor ve orada bir abartılı bir tutuma girebiliyor bazen. İşte mesela diyor ki çocuğuma her istediğini alıyorum ama yine de mutlu edemiyorum. Her istediğini alma noktasındaki motivasyonunuz ne diyorum. Çünkü diyor ben zamanında yokluk gördüm, çocuğun gözü bir yerde kalmasın istiyorum. Bu kimin ihtiyacı diye soruyorum. Tabii ki kendi çocukluğunun ihtiyacı. Orayı bir doyurması gerekiyor. Orayla ilgili kendimizi iyi anladığımız zaman çocuğa da bu konuda destek olabiliyoruz. Yani burası bana çok şey genel bir soru gibi geldi açıkçası. Böyle bir yerden cevap verebilirim.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir noktaya dokundunuz. Bu rol model olma konusunda da ben bir örnek vermek istiyorum müsaade ederseniz.
Tabii ki.
Ee, anneler babalar çocuklarına sigara sağlığa zararlı, sigara içmeyin, sigara içmeyin deyip ondan sonra çocuğunun yanında sigara tüttürünce o uyarının hiçbir anlamı kalmıyor.
Evet.
Eda Hanım, çok teşekkür ederiz vaktinizi bize ayırdığınız için. Bir sonraki programda mesela akran zorbalığını konuşalım.
Hı hı.
Ee, Tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Böyle bir keyifli sohbetime, eee, fırsat verdiğiniz için ve eşlik ettiğiniz için.
Görüşmek üzere.